Vazgeçtim. Vazgeçtim bu dünyadan. Tek ölüm paklar beni. Değmez bu yangın yeri. Avuç açmaya değmez. Değil mi ki çiğnenmiş inancın en seçkini? Değil mi ki yoksullar mutluluktan habersiz? Değil mi ki ayaklar altında insan onuru o kızı olan kız Erdem dağlara kaldırılmış. Ezilmiş, hor görünmüş el emeği göz nuru. Ödlekler geçmiş başa derken mertlik bozulmuş. Değil mi ki korkudan dili bağlı sanatın? Değil mi ki çılgınlık sahip çıkmış düzene doğruya doğru derken eğriye çıkmış adın değil mi ki kötüler kadı olmuş yemene vazgeçtim vazgeçtim bu dünyadan dünyamdan geçtim ama sizleri yalnız komak var ya o koyuyor adama